Bunun motoru hem ıslak hem de kuru tip. Islak ve kuru tip ne şu anlama geliyor? Örneğin evde temizlik yapıyorsunuz. Yere, parkelerin üstüne, halının üstüne bir kova su döküldü. Bu elektrikli süpürgenin içindeki filtreyi çıkarıp yere dökülen suyu, çayı çektirebilirsiniz. İşiniz bittiği zaman da içindeki pis suyu döküp içinin toz filtresini tekrar takıp evinizi süpürmeye devam edebilirsiniz. Örneğin 10.000 liraya, 15.000 liraya, 1.000 liraya, 5.000 liraya elektrikli süpürgeler var. Onların motorları ıslak ve kuru tip değil. Sadece kuru tip. Onunla sadece evinizi süpürebilirsiniz. Yani su çektirebilemezsiniz. Diyelim ki başka bir yere taşındınız. Sıfır daireye taşındınız. Fayanslar pis. İnşaat sonrası pislik var, harç var, çimento pisliği var, ders pisliği var. Bunları da temizlemek zordur. Onları kazıdıktan sonra, köpüklü suyla temizledikten sonra o pis suları bununla çektirebilirsiniz. Bu da sizin için çok ciddi bir şekilde avantaj sağlayacaktır temizlik yaparken. Yani saçakla, kovayla, viladayla, palaşla o pis suları tekrar saatlerce uğraşmak zorunda kalmayacaksınız. Sadece yapmanız gereken tek şey şu: toz filtresini çıkarıp bununla o pis suyu çektirebilirsiniz. Sonra da o pis suyu götürüp tuvalete dökersiniz. Islak ve kuru tip elektrikli süpürge aldığınız zaman, örneğin evde temizlik yapıyorsunuz, parkelerin üstüne bir su, kova su döküldü. Parkeler kabaracak yoksa temizlemezsek. Bununla o suları çektirebilirsiniz. Halının üstüne çay döküldü. Çayı temizledikten sonra o pis suyu bununla çektirebilirsiniz. Yere yemek döküldü. Bununla çektirebilirsiniz. Bu sizin için bayağı bir avantaj, bayağı bir kolaylık. Şimdi piyasada satılan elektrikli süpürgelerin birçoğunun motoru kuru tip ve hazneleri küçük. Bazı elektrikli süpürgeler bunun gibi dikey değil, yatay. Onların da toz hazneleri küçük ve bunlar kadar dayanıklı değil. Bunu bilmenizde fayda var. Elektrikli süpürge alacağınız zaman sadece markasına ve dış görüntüsüne aldanmayın. Her marka kaliteli demek değildir. Her pahalı ürün kaliteli demek değildir. Sadece teknik özelliklerine bakacaksınız. Teknik özellikleri de sizin işinizi bayağı bir kolaylaştıracaktır. Sadece araştırmanız gereken tek şey teknik özellikleri. Örneğin motorunun watt gücü, emiş gücü, sessizliği, bir de ıslak ve kuru tip motorlu olmasına dikkat edin. Islak ve kuru tipli motor olduğu zaman koltuğunuzu köpüklü suyla sildiğiniz zaman koltuğunuzdaki pis suyu bununla çektirebilirsiniz. Bu da sizin için bir avantaj. Yani koltuklarınızı yıkamak için ekstradan bir makine almanıza gerek yok. Bilmem anlatabildim mi?
Önceden koltukları, halıları temizleyebilmek için ikinci bir makine alınıyordu. Halı yıkama makinesi gibi. Halı yıkama makinesi de zaten ekstra bir maliyet. O makineyi de ev hanımları zaten her zaman kullanmıyordu. Yani bayramdan bayrama içine o makineyi kullanıyorlardı. O da ekstra bir maliyet. Şimdi piyasada satılan elektrikli süpürgelerin birçoğu kritik motor. O elektrikli süpürgelerle bunun yaptığı işi yapamazsınız, motorunu yakarsınız. Onun için dediğim gibi elektrikli süpürge alacağınız zaman ıslak ve kuru tip motor alacaksınız. Bu sizin için büyük bir avantaj. Ve bütçenize de oldukça avantaj sağlayacaktır. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ve bir like atarsanız sevinirim, mutlu olurum. Bu elektrikli süpürgesi benim işime çok yarıyor. Biz bu eve taşındığımız zaman inşaat sonrası temizlik vardı. Özellikle mutfakta çok işime yaradı. Fayansların köpüklü suyunu çektirdim. Tuzlu ruhlu su çektirdim. Derzli su çektirdim. Parkeleri çok pisti. Parkeleri köpüklü suyuyla güzelce sildik. Çekçekle çektirdim. O pis suyu da buna çektirdim. Eğer ki bu makine olmasaydı ben o parkeleri istediğim kadar sileyim sileyim duruyorum. Kuruduktan sonra eski kirleri tekrar kusup duracaktı. Bu bana çok ciddi bir şekilde avantaj sağladı. Dediğim gibi siz sadece teknik özelliklerine bakacaksınız elektrikli süpürgenin. Her markalı ürün, her pahalı ürün kaliteli demek değildir. Çoğu zaman başa bela oldukları da vardır. Örneğin bazı bulaşık makineleri ve çamaşır makineleri kalitesizdir. Çok kötüdür. Ama sadece markalı diye hanımlar aldanıyor, alıyor, başına bela oluyor. Ekstra bir maliyet. İyi günler dilerim. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Ben sizlere alacağınız beyaz eşya ile ilgili tekrar sizlere teknik boyutunu söylerim. Siz de ona göre marka tercihini yaparsınız. Bütçenize göre uygun bir cihaz bulup alırsınız. Ben bu elektrik süpürgeden çok memnunum. Ben size söyleyeyim. Benim buna yapmadığım işkence, yapmadığım eziyet kalmadı. Hala sağlam, hala çalışıyor. Başka bir elektrikli süpürge olsaydı ben bunu kaldırıp 40 kere çöpe atmıştım.